Evet arkadaşlar, Yapyap kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir sihirbazlık numarası göstereceğim. Nasıl olacak hemen geçeyim. Elimde bir tane madeni para var. bir lira elli kuruş, yirmi beş kuruş ama bir lirayla daha güzel olur diye düşündüm ben. Numarayı yapayım, sonradan hilesini göstereyim size. Şöyle yapıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi parayı aldım ben. Şimdi bunu masadan içine sokacağım masanın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi nasıl yaptığıma geçelim. Şimdi arkadaşlar bekleyin arkadaşlar.
Sihirbazlık numarasının yapılışını anlatıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi sihirbazlık nasıl yaptım? Şöyle arkadaşlar, madeni para bu masanın üstünde duruyor. Yerde beton olması lazım. Şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar elimize. Şöyle almış gibi yapıyoruz. Dizimizin kapatıyoruz, dizimizi belli etmiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Aldık diyoruz. Aldık diyoruz. O düş, dizimize düşüyor arkadaşlar. Şu anda dizimde, elimde diyoruz. Şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bacağımızı orada açıyoruz. Belli etmeden şöyle. O da düşmüş oluyor arkadaşlar. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.